Selam dostlar. Bugün dünyanın, yani Minecraft'ın en zor sunucusu Chicken S M P'deyiz. Ve sağda gördüğünüz gibi paramız sıfır, kristal sıfır, öldürmem her şey sıfır. Şeyimiz yok. Hadi bir R T P çekelim bakalım. Tam dibimizde köy. Yağmalanmış mı? Galiba evet. Yağmalanmış. O zaman ilk yapacağımız şey odun toplamak. Yağmalandıysa. Atı toplamadan önce para kasmak lazım. O yüzden ee, bir, bir, bir minnacık bir odun toplayacağız hemen. Ee, bitti. Tamam, şimdi burada order yani sipariş sistemi var. Ay, sistemi var. Şimdi buradan pahalıya bir tane odun satan birini bulmalıyız. yüz yetmiş beş bu en iyisi galiba. Tamam, buna verdik, sattık abi. Şu an yedi yüz aldık. Güzel. Ve slash market yazarak yemek kısmından biraz biftek alak. Şu anlık durumumuz iyi. Ve şu an arayacağımız şey yosun olacak. Ondan bir daha R T P. Geldik. Burada, aha burada var var. Tamam, burada net yosun vardır. Koş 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 koş. Evet, burada net var yosun ve birazcık toplayacağız şimdi. Şunları kıralım. Hepsini kıralım, sonra yukarıdan toplarız. Kır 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 kır. Oh, nefesimiz bitecek, nefesimiz bitecek. Kır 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 yukarı. Yukarı yukarı yukarı. beş tane burada. otuz üç. Çok iyi. Ay, oyunun bug'ını buldum. Şimdi şunu da alalım. Bir altmış dörtlüğü geçti. Bir daha bir daha bir daha. Şunları da alalım. İyi bir biriktirelim. Evet, şimdi bu kadar topladık. Bir de bu kadar da yani. Bay, bir on on bir stack topladık. Bu kadar iyidir. Yemeğimizi yiyelim. Hemen şöyle çıkalım bir. Order'a bakacağız. Neler neler var. Şimdi geldik buradan slash order. Yosunun tanesi yirmi, yirmi beş satıyorlar. Pahalı satan yoktur herhalde. yirmi beşe bulduk. yirmi beş, yirmi beş, dört. Şu anlık en iyisi yirmi beş nokta dört.
Bakıyorum yirmi ikilik var. Ucuz biraz. Aa yirmi bir nokta yirmi bir, yirmi bir, yirmi beş, yirmi, yirmi, on. En iyisi yirmi beşlik olan o nerede? Bu galiba. Aha. Bunların hepsini şöyle koyuyoruz. Sipar tam on yedi nokta doksan altı K, yani on yedi, on yedi bin dokuz yüz altmış ve on sekiz K paramız oldu şimdiden. Şimdi, e, order'da bakacağız bir. Şu an amacımız A H sistem var. Burada itemler falan satılıyor. Buradan hemen şu pickaxe'ı aratak. Şimdi bu baktığıma göre hmm, doksan dokuza var. Verimlilik iki, servet bir. Hmm, şu an iyi kazma var. Şurada bir tane görmüştük, o ucuz olanı, onu alabiliriz. Şu doksan dokuz, şu doksan, yüz binliği alabiliriz. Para, bir para biriktirip. O yüzden şu an bir tane para kasma taktiğimiz var. Odun toplamak. Şimdi yedi tane topladık. Bunları çevirelim. Şimdi şuradan ilk önce e, elim ayağım bir şey oldu. Heh. Hemen gidip bir taş toplayalım. Bu sonuncu ve tamam. Yukarı çıkacağız. Ve bam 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 yapacağız. Bir tane daha yapamıyoruz mu? Bam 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 bam. Yemeğimizi aldık mı? Tamam. Bayağı bir taşımız da kaldı. Şimdi şunu bir at şöyle. Şimdi şu meşe kütüğü genellikle çok şey oluyor. İstendiği için bunu almamız lazım. Bundan bir artı ipi çekeceğim. Burada çünkü şey bunlar var. Hmm. Mekanımız kötü. Şurada yok ya, kötü mekan. Mekan kötü. R T P Random teleport çektik. Hmm, order'da bunlar sipariş ediliyor mu ki? Bakayım ben de. Kuş kütüğü sipariş ediliyor muydu ya? Ladin ve meşe sadece sanırım. Kuş yok galiba. Bakıyorum. Hmm, yok ya, meşe yok. Hep hu ay işte huş yok işte, karıştırdım. Huş kütüğü hiç yok. Sadece meşe. O zaman arayacağız meşe.
Oh be, sonunda on iki tane topladık zaten. Hemen şunları da kıralım. Ve son baltam kırılacak, altmış dörtlük oldu, güzel. Şimdi order'a geldik. Buradan yüz yetmiş beşlik vardı sanki burada, yüz yetmiş beş dolarlık yüz beş var ya. O yüz yetmiş beş dolarlık gittim yok burada. on bir, on bir bin beş yüz güzel para geldi buradan bize. Ama bu iş yavaş yine. Çok yavaş çünkü odamız iyi kırmıyor. Şimdi bize pickaxe lazım.
Efendim.
Hemen şöyle bir şöyle pickaxe yazdık. Ya pardon, yanlış yazdım. Pickaxe. Şimdi burada iyiler var. Şimdi bak, bu verimlilik iki, servet bir güzel bir kazma. Bunu alacağım. Yani tam yüz bin biriktirmem lazım. yüz bin de zor olacağı için sadece ama sadece odun toplayacağım. Zaten ben kaydı kısarım. Ve sonunda yarım saattir odun kazıyorum. Ormanı yok ettim. Birkaç tane ağaç kaldı. beş altı tane balta yaptım. Bu kaldı. Ve şimdi A H'den şey yazıyorum hep ya. Ay. A H'den hemen pickaxe yazıyoruz. Burada bizim baktığımız bir tane vardı. O hangisi ya? Onu kaybetmiyor. Bu güzel de bak. doksan binde var. doksan bin. Bu bizim baktığımız galiba. doksan binlik bir tane daha var. Şimdi hmm, bu biraz bu hasar almış. Ne almış? Ama kırılmazlık yok. O sıkıntı bir. Aldım ya. Şimdi random teleporttan end'e yolculuk başlasın. Şimdi geldik. Amacımız netherite bulmak. Neden tek atıyor? Eksilere ineceğim biraz. Lava düşmeyek, ondan şöyle ineceğim. Riske atmamalıyız. Setimiz, hiçbir şeyimiz yok. Evet. Şu an eksilerde miyiz? Yok. Tamam şimdi. Nedir, hangisiydi o ya? Ha. Sınırlardaki yazışı bir kazalım. Heh. Böyle, böyle bu, bu, bu sınırlarda netherite çıkıyor. Hadi biraz kazalım. Dur bir saniye. Neden ben netherite kazıyorum? Çünkü orada tanesi yüz altmış k, yüz elli K'ya geliyor. Bayağı iyi bir şey var ondan. Tamam, buradan başlayalım. Love.
Netherite bulamıyoruz. Kazmamız kırılmak üzere. Çok kötü oldu bu. Şimdi kazmamız kırılacağı için risk alacağım. Bunu satacağım galiba ya. Öyle düşünüyorum şu an. Hala satmak bunu. Hmm. Oğlum ya çok büyük hata yaptık. Bizim kırılmaz güç bak bunu bile alsak iyiydi ya. Hmm. Tamam, kazmayla ne yapacağımızı buldum. Kazma gitti abi. Ondan buradan totem alacağım. yirmi bir tane bundan. Biraz da bundan alacağım. Ve spawn'a gidiş yapmak zorundayız. Şimdi spawn'a geldiğimizde şuradan yukarı çıkınca abi şey var. Çıktık. Ve burada P V P yeri var. Aşağısın abi. Ben buraya güçsüzler giriyor genellikle. Ve ben de güçsüzüm. Hiçbir şeyim yok. Şunları kapat. Bekliyoruz. Evet, elmas setler geldi, koş. Aha, o, oh, of. Of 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 of. Of, öldük. Çok pis öldük. Hayır ya, hayır. Başaramadık ya. Paramız bitti. Neyse arkadaşlar, bir sonrakini artık. Bir sonraki videoda elmas set yapacağız falan filan. Hadi bay.